Merhaba arkadaşlar, like atın ve abone olun, zile basmayı unutmayın. Bugün sizlerle resim eşya, eşya, eşyaları getirdim. Bu on iki boya. Daha on iki diğer boya var. Aha. Beyaz, sarı, kırmızı, turuncu, pembe, mor, mavi. İki, iki tane mavi getirdiler. Ve insan rengi ve yeşil ve siyah ve kahverengi renk var. Ama şimdi onlar diğer renkse biraz az. altı altı. İlk önce onları ben aldım. Sonra renk eksiği. Bu da diğer diğer fırça. Böyle. Bunu da BİM'den, diğer eşyaları Çetinkaya'dan aldım. Bu böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Evet. Bu bunu BİM'den aldım. Ve şu on iki renkse şey gösterdiğim onu şu hepsi buradan aldım. Bu da aynı Çikin Çikintaya Çetinkaya aldım. Böyle aynı boya üç altı tane boya. Ee, şu ne? Beyaz, siyah, sarı, mavi, kırmızı, yeşil. Sadece böyle renk. Bunu bir tane çıkartacağım sizin için. Böyle açıyorsun bunu. Giriyorsun fırçayı, sürüyorsun. Bu kadar. Bu böyle. Ve diğer renk ise bu altı ama biraz fark. Yani on iki renk aynı. Hı hı. Böyle geliyor. Böyle. Böyle açılıyor. Ama sadece kapağı çok büyük olduğu için ben bunu biraz beğenmedim. Yani bakın. Gidiyorsun biraz iki nokta istiyorsun. Böyle yarımı gidiyor bundan. Sadece bunu kötü. Ama olsun. Hadi gene koyalım. Koyacağım ve geliyorum. Evet ve cama bile oluyor bu renkler. Bu. Altı renk var. Ve şimdi iki tane resim tahtası aldım. Ay. Aha. Böyle e, büyüklüğü e, otuz beş çarpı elli santimetre. Böyle. Gördüğünüz gibi. Ve inşallah başka videoda bir sizinle resim çıkıp resim yapabiliriz inşallah. Güle güle.